Merhaba sevgili yarışseverler, yirmi iki Aralık İzmir programıyla karşınızdayım. Tutarı, e, tutarlı bir program, e, bol favorilerimiz var, cazip bankolarımız var. Ben sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Bugün İstanbul'da iki tane bankomuz kazandı ancak e, son ilk üç ayaktan fazla da şişirmek istemediğimizden sonuç alamadık. Antalya'da ise güzel sonuçlar almaya başladık. E, devam ediyor çünkü program. Birinci koşuda Semboltay, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında e, kafa atlarımızdan Aşk Kızarı, ikinci aya geldiğimizde e, ilk üç atımız Ayşin Hanım, Canko ve Gürobası bir iki üç bitirdiler. Üçüncü aya geldiğimizde güzel de bir ikili sizlere armağan ettik. Koruyucu ön tarafta e, gidip koşuyu çalabileceğini söyledik. Çekoğlu atlayamadı onu, ikinci oldu, alternatif bankomuzdu. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda da e, Güneş Kral, e, Oğlu Mutku özellikle özür dilerim bankomuzdu. Alternatif bankomuzdu. Ancak ön tarafta giden Çivici de e, ve Arifcan'ın da şansı olduğunu söyledik. O da e, ön tarafta Çivici ve Arifcan e, Gencetay'ı atlayıp bir ve iki bitirdiler sevgili dostlar. Beşinci aya geldiğimizde Anadolu Şekeri alternatif bankolarımızdan biri, bakalım henüz yarış cereyan etmedi. Daisy Co, dokuz numaralı Rocket e, Skins ve Life is Life dedik. Galobunu çok beğendiğimiz iki arkası dokuz beş sekiz dedik. Son ayağa geldiğimizde de Fusion, Rainbow Realm, Prenses Evrim ve Prenses Küve'yi sizlere çatı için önerdik. sekiz altı on dört iki. Bakalım son iki koşu nasıl gelişecek sevgili dostlar. Evet, hemen yarına da bakalım. Yarın da İzmir'de e, dediğim gibi güzel bir program var. Sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Yedili plase ayağına geldiğimizde beş numaralı Naklis ve bir numaralı Bismilli Keje performans bazında rakiplerinden öndeler ancak tehlikeli bir koşu olduğunu belirtmek isterim. İkinci koşuyla birlikte saatler on beş otuzu gösterdiğinde altılı ganyan başlayacak. Bu koşuda Plevneli Dirlik ve ekürüsüne koşacak Suka'ya. Ön tarafta gidecekler. Ben gidişatı lehine çevir, çevirebilecek son parıltı, Sille Tokat ve Holigan'ı ayırıyorum. Sonrasında Başparmak, Obur Reis, Yeni Toprak ve Dirlik yazılabilir. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar Karamel Macchiato son bin iki yüz kum yarışını bir on beşte, bir önceki bin dört yüz kum yarışını bir yirmi dokuzda bitirdi. Bu safkan alternatif bankolarımızdan biri olabilir. İlk yarışını beğendiğim derece çıkaran Soyupak ekürüsünün ki çok güçlü bir ekürü Rainbow Spirit ve son bin iki yüz kum yarışını bir on altı ile bitiren Süslü Menekşe, iki arkası altı yedi, çok sürpriz dört numaralı e, Have a Nice Girl düşünülebilir. Üçüncü aya geldiğimizde sevgili dostlar Pistler kurudu. E, bu sebeple tehlikeli bir yarış olduğunu düşünüyorum. Sulu pist, son sulu pist yarışlarını baz almayalım. Birçok safkanın bir yirmi altı bir yirmi yedisi var. Ben ön tarafta gidecek Deep Man diyeceğim ki Follow the Leader'ın önünde numara götürecek. Dinçlik yarışı yapabilir. Kupa onlusu diyeceğim ve kilo boşaltan son yarışını kupa onlusunun iki boy arkasında bitiren Color of Fire diyeceğim öncelikle. dört sekiz yedi sonra bir üç beş. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda Obrada benim cazip banko adayım. Sebebine gelince ön tarafta kendisini e, çok rahatsız edecek bir safkan yok. Tabii ki Last Conqueror onu ısrarla kovalayacak ve sonuç alacak, e, alabilecek e, kapasitede. İlk rakibi de Last Conqueror olur. Sonrasında beş numaralı e, Çatalkaya ve Lucky Justin'a da şans verebilirsiniz. Kurgunuza göre beşinci aya geldiğimizde Ankara performanslarını çok beğendiğim, pistteki e, galobunu da akışlı gördüğüm Diomedia'da günün bir başka öne çıkan safkanı Obrada'nın anneden kardeşi Süratli Kısrak Crazy Horse üç numaralı safkan. Son ikinciliğini beğendiğim anne hattından Demir Ataş ve Lady Venus gibi kalitelerle kardeş ve altı numaralı Honey Paradise ve ilk kez start alacak çok güçlü bir annenin yavrusu olan yedi numaralı Noble Blossom. dört arkası üç altı yedi. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Biçeroğlu ile ekür olan bu aralar kıpırdayan Has Karaca son ayak limanı olarak düşünülebilir ancak safkanlar kendileri dahil bütün safkanlar az çok sıkıntılı. Ben yol kıran diyeceğim, Gündüz Baba'nın arkasında konumlanıp hatta numara alıp bitirebilir. Kaysbert yavrusu ve Sprinter Yekstra'da ilk rakipler olur. dokuz iki ekürlerden sonra on bir on, sonra üç bir altı yedi sevgili dostlar. Evet, kurgumuzu da şu şekilde açalım. Çok öne çıkan banko adaylarımız var. Bakalım hangileri kazanacak? Oyun misli mi bitecek? Terse mi yatıracaklar? Şans yanınızda olsun diyorum. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.